Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta her saniye artı bir blok oyunu oynayacağız. Bu bölümde blokları üst üste dizerek kendimize kule yapacağız. Kulemizi öyle bir büyüteceğiz ki uzaya kadar çıkacağız. Sadece kulemizi büyütmekle yetinmeyip aynı zamanda geliştireceğiz de. Eğer siz de bu macerada kulemize bir taş yardımda bulunmak istiyorsanız tek yapmanız gereken videoya like atıp kanalımıza abone olmak. Yapanlara teşekkürler. Haydi şimdi videoya geçelim.
Aha, yepis yeni bir oyun daha. Dostum bu oyunda neyin nesiymiş böyle?
Oyunun da neyin nesi olduğunu ben de tam olarak bilmiyorum. Hep beraber birazdan çözeceğiz. Bildiğim tek şey yukarıda bir sayı var ve her saniye artıyor bu.
E bu süpermiş o zaman.
Galiba bizim kulemiz bu iki yüz elli blok olduğunda kulemizi yükseltebileceğimizi söylüyor. Şimdi şunu fark ettim, her bir tıklamaya bir blok veriyormuş. O zaman otoclicker bu oyunda deli iş yapar. Hemen otoclicker'ımızı açalım ve gördüğünüz gibi kulemizi yükseltmeye başladık bile. iki yüz elli blok çoktan oldu, şunu bir yükseltmek istiyorum ben. Allah çok hızlı gidiyor. Otoclicker'ı kapatmam lazım, bir saniye. <laughs> He, tamam, ben o zaman beş yüz blok yapıp taş kule yapayım. beş yüz blok oldu şu anda. Hemen şuradan geliyorum ve taş kuleye geçiş yapıyorum. Ne diyor, şuraya git diyor bana. E bu neymiş? Pet mi açacağım, bu ne? E tamam, pet açayım o zaman ben bir tane. İlkini patlattım, ne geliyor? Rare çıktı. Aa, baloncuk verdi. yüzde on dokuz şanslık pet verdi. Çok iyi. Petimizin hemen gücüne bakalım. Anında giymişiz zaten. bir nokta yirmi beş çarpan veriyor. Ama kulemiz sıfırlandı. Niye böyle oldu? He, bu kulenin taşlarından harcadık biz. Doğru. iki saniye yerimizde duramıyoruz. Mavi yukarıdan aşağı düşüyor sürekli. <laughs>
Kapat artık şu otoklikker'ı be. Oh, oh.
Hep beraber gelelim şimdi kulemizi buna yükseltelim. He, sırayla alınıyormuş bunlar arkadaşlar. Bir anda gidemiyormuşuz. O zaman şöyle yapalım. Taşı alalım şimdi de hemen stone'a geçtik. Kulemizin boyu kısalıyor. Biz bu şekilde nasıl en büyük kuleyi yapacağız ki? Her bir şey aldığımızda kulemiz kısalıyor.
Boşuna mı kuleyi aldık? Bir tepesine çıkalım bari.
Kulemizin tepesine çıkıyoruz hep beraber. Bakalım manzara burada nasılmış. Oo, adamın biri yüksek kule yapmış ama biz birazdan bunu geçeriz. Diğer petlere de bakmak istiyorum. üç bin beş yüzlük var, on binlik var. Tamam ya, ben bir tane daha beş yüzlükten açacağım. Umarım rare bir şey verir. Dandik verdi. Kaç tane pet takıyoruz onu da görmemiz lazım. Bundan da dandik verdi. üç tane pet takabiliyoruz. Bakalım toplamda kaç taneye kadar takabiliyormuşuz? üç tane. Bunların da çarpanı bir buçuğa bir nokta bir. Abi bir dakika, bu bayağı endermiş. Allah Allah. Şimdi benim anlamadığım arkadaşlar, bu bir yirmi beş veriyor, bu bir elli veriyor. Ama bir elli verenin çıkma olasılığı daha yüksek. Gerçekten çok ilginç. Tamam, blok koymaya devam edelim hep beraber. Oo, şu anda işler çok hızlandı. <laughs> Gerçekten çılgınca bu. Kulemize bakar mısınız diyeceğim de bakamıyoruz da, şuna bak. Sürekli yukarıdan aşağı düşüyor mavi. Ve sol tarafta bir harita var. Roketin oraya geldik şu anda. Ben hemen şunu bir durduracağım. Aa, burada sandık var. Bu neymiş? Şunlara da hemen bir bakalım. Oyunun grubuna ben girmiştim. O blok verdi bize. Ve bir anda kulemizin tepesine geldik. Az önce bizden yukarıda olan kuleyi ikiye katlamışız resmen. Hemen gidip üç bin beş yüzlük petlerden açmak istiyorum ben. Hep beraber açalım. Bakalım buradan çıkan petin verdiği oran kaçmış. İkinci sıradaki pet çıktı. Verdiği güce bakalım hep beraber. İki kat veriyormuş. En dandiği buydu. Bunu çıkartalım ve bunu giyelim. Craft yapmak da varmış. Tekrardan tıklıyoruz şimdi. Evet, her bir tıklamada dört nokta yetmiş beş blok alıyormuşuz. Arkadaşlar ben birazcık kuleyi yükselttim. Yani şu kadar uzaya kadar çıktık resmen.
En tepeye bir çıkalım hep beraber. Sol taraftan görebilirsiniz. Bakın bir anda uzaya doğru çıkıyoruz şu anda. Ve geldik. Evet. Şimdi oyunda rebirth varmış. Rebirth attığımız zaman kulemizi sıfırlıyor. Her saniye artı bir blok daha alıyormuşuz. Tamam o zaman bir tane rebirth atsak mı? Gerçi durun. Önce pet açalım, paramız boşa gitmesin. Açabileceğimiz en pahalı pet galiba bu. on bin istiyordu. on binlik petlerden de bir tane açıyorum. Legendary verdi. Gerçi bunların hepsi Legendary zaten. Verdiği güç de iki nokta dokuz. Yani daha fazla beklerdim ben. Bunu da çıkartıp bunu giyiyoruz. Kalan parayla rebirth atacağım ben. Rebirth'e geliyoruz ve rebirth'ümüzü attık. Kulemiz sıfırlandı.
Niye bunu yaptın ki? Neden yaptın söyle yani.
Çünkü rebirth ata ata daha hızlı gelişmemiz lazım. O yüzden yaptım. Gördüğünüz gibi çılgınlar gibi gelişmeye devam ediyoruz. Bir anda bin katlı kule yapıp geldim arkadaşlar. Hemen yüksekliğini göstereyim size. Gökyüzüne doğru uzanıyor gördüğünüz gibi. Benim oyunda anlamadığım ama her bir kuleye blok koyduğumuzda yukarıdan aşağı bir daha düşüyoruz. Niye bunu yaptınız? Bence hiç gerek yoktu. Buradan otuz beş binlik oyunun en pahalı petinden açmak istiyorum. Hangisiydi o? Bak sürekli yukarıdan aşağı düşüyor. Allah'ım yarabbim, bunu durduramıyoruz mu? Ve ödülümüz gelmiş. Onu alalım bakalım ne veriyormuş. iki yüz elli tane blok bir işe yaramaz. Home'a tıklayınca burada kulenin tepesine gelebiliyormuşuz. Oo, adama bakın, aya çıkmış. Neyse biz bir aşağı düşelim lütfen. Daha fazla kulenin üstünden düşmek istemiyorum ben. Pet açmak istiyorum, bir dur ya. Kafamızın üstüne bir sürü işaret oldu bu arada. Neyse bu yirmi beş binlik en pahalı galiba buydu. Hemen açalım bunlardan. Ne veriyorsun bize? Mistik verdi. Ya Allah'ım bir yerinde dur lütfen. En dandini vermiş. Tamam, heyecan yapmaya gerek yok. Hemen verdiği güce bir bakalım. üç buçuk veriyormuş. Bu petimizin de emekli olma vakti geldi. Hemen en yeni petimizi takıyoruz. Şimdi kulenin bloklarını yükselteceğim arkadaşlar. Bakalım nereye kadar yükseltebileceğiz. Sırayla almamız gerekiyordu. bin buna verdik. Sonra demire yükseltiyoruz kulemizi. Demir güzelmiş, beğendim. Yetmez. Kar kulesi yapıyoruz şimdi de. Ve son olarak da ne olduğunu bilmediğim taşa dönüştürdük kulemizi. Ve tüm bloklarımız bitti. Şimdi ne yapacağız? Tıklamaya devam edeceğiz tabii ki de. Her tıklamadan sekiz nokta dört, her saniyede iki blok alıyoruz. Hop, tekrardan geldim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi seksen dört bin kadar blok kastım.
Ehem ehem kastık demek istedin herhalde.
Evet kastık ama sen bir yerinde dur artık. Arkadaşlar bunu gerçekten kapatamıyor muyuz? Hemen kulemi yükseltmek istiyorum ben. Bizim kule hangisiydi tabii, o da önemli. Kuleyi bulamıyoruz, harika. Galiba şuydu, aynen buydu. Gidip hemen yükseltelim. Hatta pet mi açsak önce ya? Tamam, önce bence bir adet daha pet açabiliriz. Bir tane açacağım ama ikinciyi açmayacağım. Eğer çok güzel bir pet çıkmazsa ortalama bir pet çıktı. Hemen gücüne bakalım. üç buçuk. Ha, diğeriyle aynı çıkmış. Tamam. Bunu çıkarıp bunu giyiyoruz ve tıklama başına şu anda kaç alıyoruz? dokuz nokta dokuz. Şimdi birazcık kule yükseltme zamanı. Kırmızı kum galiba. Kırmızı kum taşı gibi bir şey olsa gerek. Ona yükselttim. Şimdi de çimen yapacağım. Hemen paramı yirmi beş bine tamamlayayım. Bir adet daha yükseltme yapacağım hep beraber. Ve başardık. Aşağı düşersek evet düşemiyoruz. Kafası ayrı yere, vücudu ayrı yere gidiyor. Bir tane daha ödül vermiş. Onu da açalım hazır gelmişken. Ha, pet veriyor bir tane. Bir de blok veriyor ama lütfen artık şu yükseltmeyi yapabilir miyim? Şu anda yapacağız gibi ve Coral'a yükselttik. Coral neymiş bilmiyorum. Oyunun hediye olarak verdiği pet de bayağı bir dandik. İş yapmaz.
Arkadaşlar. Şimdi tekrardan para kasma zamanı ve bunun için sanırım birazcık ya da bayağı bir zamana ihtiyacım var. Yapacak bir şey yok. Kasmaya başlasam iyi ederim. Tekrardan geldik. yüz binden fazla blok kastık arkadaşlar. Hemen kulemizin başına şuradan bir ışınlanalım. Tabii mümkünse ışınlanamıyoruz çünkü iki bin altı yüz katlık kulemiz var şu anda. Heh, tepesine geldik ve aşağıda resmen hiçbir şey gözükmüyor. Herkes minyatürmüş, minnacık bir şeymiş gibi adeta. Birazcık aşağıya gidip pet açmak istiyorum. Belki pet craft yaparız. Ama oyunda aşağıya gitmek gerçekten büyük bir sorun. Şimdi çarpıp düşeceğiz. Bakın düşemiyoruz bile. Aşağı giderken yukarı bir daha çıkıyoruz. Ya biz nasıl aşağı düşeceğiz? Aşağıya düştük, çarptık, yukarı geri çıkıyoruz. Lütfen artık aşağı düşüp pet açalım.
Bir de bana sor. O kadar çok istiyorum ki.
Allah'ım tam pet açacakken yukarı bir daha ışınlandık. Lütfen dur artık, lütfen. Bir tane daha hediye gelmiş, yine pet veriyor. Craft için de aynı petten dört adet istiyormuş. Onu da öğrenmiş olduk. Geldik yerimize, hemen şuradan bir... Allah'ım lütfen dur, lütfen ağlamak istiyorum. <laughs> Bu ne ya böyle? Galiba başaracağız. Hemen üç tane açayım. Açamıyormuşuz üç tane. Teker teker açalım. Bundan verdi. Eğer bir tane daha bundan verirse craft yapacağım. En dandini verdi. Hadi ortadakinden ver. İki tane daha açma şansımız var. Ve yukarı ışınlandık. Başaracağız arkadaşlar. Halledemeyeceğimiz hiçbir şey yok. Bir adet daha patlatıyoruz şu anda. Açıl lütfen. Açıl. Evet açılıyor. Ne vereceksin? Hayır, ortadakinden vermen lazım. Ortadakinden ver. Verdi. Güzel. Şimdi petleri craftlama zamanı. üç buçuk veriyordu. Bakalım craft yaptığımızda kaç verecek? Yapıyoruz hep beraber. Bastım ve dört nokta otuz yedi. İyi de değmez ki. Ya bilseydim bu kadar az yükseleceğini yapmazdım gerçekten ya. Değmez arkadaşlar. Craft falan değmez. dokuz nokta dokuz alıyorduk. on nokta altmış sekiz oldu. Gerçekten sinir bozucu yani. O kadar blok, o kadar kasma, o kadar zaman boşa gitti. Craft yapmayın, gereksiz. Arkadaşlar bayağı bir blok yine kastım ama yani gerçekten oyun beni çıldırtıyor. Bir şey yapamıyorum. Sürekli aşağıdan yukarı, yukarıdan aşağı, yani kafa kalmadı artık. Açtığımız, craftladığımız petler de bir işe yaramadı. Cidden oyunda birazcık mantık hatası var. Siz çıldırmayın diye ben çıldırıyorum. Siz de bir like atmazsanız ayıp edersiniz. Şu kuleyi lütfen birazcık yükseltebilir miyiz? Neye yükseltiyoruz? Magma yaptık. Hemencelik bir yükseltme daha yapacağız şimdi. Kule bu arada bayağı güzel oldu. Magma da iyiymiş. Magmayı severim. Arkadaşlar siz de yorumlara en sevdiğiniz, gözünüze en güzel gelen taşın ismini yazın. kırk beş bine bir adet daha yükseltme yapıyoruz. Ve bir diğeri için altmış beş bin istiyormuş. Şu anda biraz daha tıklama yapıp altmış beş bin blok yapacağım ve oldu bile, harika. Yerin altına girdik. O kadar yukarıdan düştük ki yani. Oyun bizi yukarıya fırlatmadan hemen gelip şuradan bir güçlendirme daha yapıp Diamond'a terfi ettik. Ama ben oyunun mantığını anlamadım. Arkadaşlar bu oyunun mantığı ne ya? Sadece bunu mu yapıyoruz? <laughs> Tamam yani uzaya kadar çıkan kule yaptık. E ne oldu şimdi? Kulemizin görünüşünü değiştirdik. Sonra kulemiz en aşağı bir daha düştü, bir daha çıktık, bir daha düştü, bir daha çıktık. Şunları da açarım açmasına da değişen bir şey yok oyunda. Bir de sürekli yukarıdan aşağı düşüyor, sinirim bozuldu. Psikolojim de bozuldu. O yüzden daha ileri gitmeme kararı aldım çünkü değişen bir şey olmuyor. Siz de kesinlikle oyun hakkındaki görüşlerinizi yoruma yazın. Sizce bu oyun mantıklı bir oyun mu, mantıksız bir oyun mu? Adam mesela yirmi bir nokta üç milyonluk kule yapmış. Helal olsun reis. Çok iyi yapmasına ne işe yaradı? Tamam, daha fazla sorgulamayacağım. Umarım videoyu izlemekten keyif almışsınızdır. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.